Merhabalar efendim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sağlıklı ilişki nasıl olur konuşacağız. Bu soru binlerce farklı kişi tarafından soruldu. Soru aynı ama cevaplar birbirinden farklı. Çünkü bazıları için bu durumu en iyi ifade eden şey iyi bir aileye sahip olmak, bazıları için ise sürekli uzun süreli ilişkiler kurmak. Herkes için farklı bir tanım. Konu sağlıklı ilişkilerin sırrı. Peki sır böyleyse herkesin tanımı da değerleri de diğerlerinden farklı olacaktır. Kurduğumuz ilişkiler hayatımızın en önemli parçası. İlişkilerle iyileşiriz, ilişkilerle yönümüzü buluruz, ilişkilerle tamamlanırız. Bu kapsamda herkesin farklı bir ideali var. Düşünceler, idealler ne kadar değişirse değişsin, sağlıklı bir ilişki için öne çıkan bazı önemli faktörler var. Bugün size bu videoyu hazırlarken özellikle sağlıklı ilişkilerin sırrı nedir? İdeal ilişki nasıl kurulur? Gibi soruların cevabını bulmamız noktasında size kapsamlı bir video hazırladım. Ve bunu bir de benden dinleyin. Bir jinekolog penceresiyle, cinsel tıp uzmanı penceresiyle merak ettiğiniz şeyleri birlikte keşfedelim. Ama önce şu soruların cevabını verelim. Gerçekten mutlu bir ilişkinin bir formülü, gizli bir sırrı var mı? Evet, mutlu ilişkinin formülü var mı? Dünyadaki hemen hemen herkes sevmek ve sevilmek noktasında ihtiyaç içinde ve bu arzu içerisinde. Milyonlarca insanın buna ihtiyacı var ve bunun için hayatlarını birleştiriyorlar. Mutlu ilişkinin formülü noktasında arayışa giriyorlar. Ancak unutmamamız gereken bir şey var ki her ilişki kendi içinde özel. Yani herkes için herkese uyacak bir formülden bahsetmemiz elbette ki imkansız. Onun için de temel bazı şeyler var, onları konuşacağız. İdeal bir ilişki nasıl olmalı? Herkes iyi bir ilişki sahibi olmak istiyor. Yeni tanışan insanlar, sevgililer, 50 yıllık çift olanlar bile bu isteği değiştirmiyorlar. Mutluluğun formülünü arıyorlar. İdeal ilişkiye sahip olabilmek için sürekli herkes bir yardım arayışında. Yardım alınan kişiler kimler? Bu bazen <laughs> yakın arkadaşlarımız oluyor, dostlarımız oluyor. Bazen yakın çevremizdeki insanların dışında aldığımız tavsiyeler dışında gittiğimiz bir uzman oluyor. Farklı farklı tabii ki tavsiyeler, farklı farklı düşünceler oluyor. Çünkü ilişkiler herkesin aynı şekilde giyebileceği tek bir beden, gömlek değil. Öte yandan kurulan ilişki dinamikleri farklı dahi olsa ideal ilişki kavramını ortaya çıkaran birçok ortak eylem, duygu, düşünce var. Kiminle birlikte olduğumuz, tanışma şeklimiz, birlikte olduğumuz süre, Bunlar önemli değil. İdeal ilişkileri oluşturan temel özellikler değişmez. Bu özellikler neler? Kendinizi güvende, değerli, huzurlu ve mutlu hissettiğiniz ilişkidir. Altını çizerek söylüyorum. Aşık olmak veya biriyle birliktelik kurmak kimine göre kolay, kimine göre ise zor alışmak, dayanmak, sevmek. Sevdiğimiz kişiyle sağlıklı ilişkiyi kurmak için karşılıklı çaba ve emek harcamamız gerekiyor. Aniden olmuyor, kendiliğinden olmuyor, birdenbire olmuyor. İki kişi de bunun sağlıklı, kalıcı, uzun sürebilmesi için gerçekten çok fazla emek harcaması gerekiyor. Kadının da erkeğin de. Bunu devam ettirmek istiyorsanız şu söylediklerime özellikle dikkat edin. 1. Saygı. İki ayrı bireyken çift olabilmek tabii ki mutluluk verici ama buna rağmen farklı görüşlerde olabiliriz, farklı ideallerde olabiliriz, farklı değerlerde olabiliriz, farklı kültürlerden gelebiliriz. Bu farklılıklara saygı duyarak birbirimizi desteklemeliyiz. Saygı olmadığında olmuyor. İkincisi iletişim. Sevgilimizle, partnerimizle her konuda rahatça konuşabiliyor muyuz? Konuşabilmeliyiz. Üzgün anımızda hislerimizi korkusuzca anlatabiliyor muyuz? Mutluyken bunu kutlayabilmek için anlatabiliyor muyuz? Yaşadığımız olayları anlamlandırabilmek için anlatabiliyor muyuz? Yargılanmayacağımızı, yönlendirilmeyeceğimizi düşünüyor muyuz? Can kulağıyla dinlendiğimizi bilerek anlatabiliyor muyuz? Ya gerçekten bunlar çok önemli şeyler. Düşünsene, gittin akşam sevgilinle buluştun ama bir şeyleri gizleme ihtiyacı duyuyorsun anlatırken. Çünkü seni yargılayacağını düşünüyorsun. Yani işte bu noktada bu olmamalı ki uzun soluklu olabilsin. Kendi adınıza da düşünün, partneriniz adına da düşünün. Saygı dedik, iletişim dedik. Şimdi diğer bir maddeye geldik, dürüstlük. Şimdi ilişkiler içerisinde küçücük bir yalan, o küçücük söylenen yalan yıkıcı sonuçlara yol açabilir. Bunun için de çift olarak birbirinizi suçlamadan, sorumlu olduğunuzu bilerek unutmayın ve dürüst davranın. Küçük, büyük demeden bütün konularda karşılıklı dürüst olmaya çalışın. Bir diğer madde sadakat. Evliysek bile partnerimizle 7/24 bir arada olmamız mümkün değil. İşimiz var, hayat koşturmacası var. Eğer ilişkimiz sağlıklıysa biz eşimizle, partnerimizle, sevgilimizle ayrı zaman geçirsek bile bize sadık olacağından emin olmalıyız. Emin olmalısınız. Gerçekten de sağlıklı olan bir ilişki için bütün bu saydıklarımın hepsinin toplam olması gerekiyor. Bunu sağlamak aslında çok da kolay değil. Ama karşılıklı emek ile, karşılıklı çabayla bunları oluşturabilirsiniz. Sağlıklı ilişkiyi kurmak için saygı, dürüstlük, sadakatten bahsettiğimiz kadar bir de bu sağlıklı ilişkiyi kurmak için Emek çaba harcadığımızı da söyledik. Bir günde olacak bir durum değil çünkü. Aylarca hatta yıllarca emek ve uzlaşma gerekiyor. Ömür boyu sürecek bir sağlıklı ilişkiyi kurmak bizim elimizde. Bunun için de aklımızda tutmamız gereken başka ipuçları vereceğim size. Mutlu ve uzun ilişkiler için size altın değerinde tavsiyeler vereceğim. Her iki partner de kendini huzurlu hissettiği bir ilişki içinde olacak. Huzurlu içinde hissetmek aslında mutlu bir ilişkinin temellerinden biri. Mutlu bir ilişki kurmak için belirlenmiş temel bir formül yok saydıklarımın dışında. Ama size yardımcı olacak başka bileşenler var. İşte onları söyleyeceğim. Çaba ve emek harcadığınız noktada emek verdiğiniz ilişki sizin için kıymetli olacak. Kıymetli olduğunda da öyle kolay kolay harcamayacaksınız zaten. Bunu daha çok erkekler için söylüyorum. Erkekler kadına yatırım yaptığında, emek harcadığında kadına verdikleri, ilişkiye verdikleri, evliliğe verdikleri değer noktasında da daha çok bağlanıyorlar. Öyle olunca aldatma olayları çok daha az oluyor. Ama bu noktada kadınların verdiği emek kadar erkeklerin emek verdiği ilişki de önemli. Bizim toplumumuzda, bizim gibi toplumlarda daha çok kadınların emek verdiği evlilikler, ilişkiler var. Eskiden bu çok daha fazlaydı. Hatta bunun için bir atasözümüz bile vardır. Yuvayı dişi kuş yapar diye. Kadın daha çok emek verir. Kadın destekler. Her işte başarılı erkeğin arkasında bir işte kadın vardır gibi sözler vardır ama artık dünya da değişiyor. Ülkemiz de değişiyor. Ülkemiz gerçekleri de değişiyor. Kadınlar da artık hayatta, çalışma hayatında, iş hayatında aktif rol alıyorlar. Onun için de erkeğin de artık emek verdiği bir ilişki bu noktada önemli. Kadının iş yaşamına saygı duymalı, kadının hayattaki önceliklerine saygı duymalı, kadının arkadaşlarıyla ilişkilerine saygı duymalı. Ama bizim toplumumuzda ne yazık ki şöyle bir algı var. İşte misal kadın kapalı değildir. İnançları noktasında kapanmayı uygun görmemiş kendine. Ama işte eşi diyor ki kapanırsan evleniriz. Bu aslında bence saygı sınırlarını aşan bir durum. Ya da işte kadın çalışıyordur. Çalışma hayatı vardır. İşte evlenmeden önce sevgililer ama evlendikten sonra artık çalışmanı istemiyorum diyor adam. Bu da yine saygı sınırlarını aşan bir durum. Yani bunu evlilik öncesi konuşun. Bir beklentiniz varsa birbirinizden. Kadın eşine diyor mu hani ben işini bırakmanı istiyorum, ben çalışacağım diyor mu? Ya da adam kadına işte böyle bir beklentisi varsa bunu söylemeli. Demeli ki ben evliliğimizde kadının çalışmasına sıcak bakmıyorum. Senin ev ile ilgilenmeni, çocuklarımızla ilgilenmeni, benimle ilgilenmeni istiyorum. Elbette ki hobilerin, önceliklerin olabilir ama çalışma hayatında istemiyorum seni diyebilir. Bu noktada kadın bunu kabul ediyorsa tabii ki bir problem yok. Ama kadın bunu konuşmamış ama evlendikten sonra kadına baskı kurmuşsa ki ne yazık ki Türkiye'de bu şekilde çok sayıda evlilik var ve kadının saygı duyulmayan başladığı bir evlilikte de eni sonu ama 3 yıl ama 5 yıl ama çocuklar büyüdükten sonra o evlilik ne yazık ki bitmeye mahkum oluyor. Çünkü kadın kendine değer verilmemiş, saygı duyulmamış, önemsenmemiş, olarak görüyor. Bu verdiğim çok basit bir misal. Bunun gibi o kadar çok örnek var ki onun için karşılıklı dürüstlük çok önemli. Birbirinize açık olarak konuşabilmeniz çok önemli. Kadın akşam kocası geliyor, işte çocuk bir kabahat işlemiş, söyleyemiyor. Evde hırgür çıkmasın, adam çocuğa bağıracak, çocuğu dövecek ya da işte evde hırgür çıkartacak. Ya da kadın o gün bir şey yaşamış, komşusuyla bir problem yaşamış, bir akıl danışmaya ihtiyacı var. Ya da anlatmaya, boşalma ihtiyacı var. Kocasına söylemeye korkuyor çünkü adam direkt yargılayacak. Gene ne yaptın da böyle oldu? Ya da işte yasaklayacak, görüşmeni istemiyorum, gitmeyeceksin. Kadın bir kapısını daha kesecek gibi gibi gibi. Velhasıl birbirinizin sınırlarına saygı duyduğunuz ölçüde, birbirinize değer verdiğiniz ölçüde, birbirinizin alanına saygı duyduğunuz ölçüde uzun soluklu bir birlikteliğiniz olur. Evlilik birlikte uçabilmektir bir güvercin olarak. Birbirinizin kanadını kırdığınız ölçüde birlikte uçamamaktır, birlikte debelenmektir aslında. Uzun soluklu birlikteliklerde bizim içindeki beni yaşatabildiğimiz ölçüde sağlıklı bir ilişkimiz devam edebilir. Evet efendim, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın.